Başta Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca ve sağlık çalışanlarının özverileriyle koronavirüs konusunda büyük ilerleme kaydettik. Ancak önümüzdeki dönemde güzellik merkezleri ve kuaförlerin açılması konusunda ciddi çekincelerim var. Sektörel tecrübemden gördüm ki birçok kuaför ve güzellik merkezinde özellikle ortak kullanıma açık olan fırça, makas, törpü, havlu gibi kişiye özel kullanılması gereken yerlerde işini titizlikle yapan güzellik merkezlerini tenzih ediyorum. Ancak sektörel tecrübem ve yıllarca verdiğim savaş sonucunda şunu gördüm ki kuaförler ve güzellik merkezleri bunu ancak bir formalite olarak görüyorlar ve gerekli özeni göstermiyorlar. Çok iyi biliyoruz ki insan sağlığını hiçe sayarak bazı merkezlerde merdiven altı dolgu botoks işlemleri daha yapılıyor ve faciayla biten sonuçlar elde ediyorlar. Çokça televizyonlarda gördüğünüz üzere birçok güzellik merkezinde ve kuaförlerde bile hiçbir ruhsatı ve izinleri olmamasına rağmen dolgu botoks gibi tıbbi işlemler yapıp insan hayatını hiçe sayıyorlar ve facia sonuçlar görüyoruz. İşte bu yüzden her ne kadar Sağlık Bakanlığımız çok doğru bir karar verip tek kullanımlık malzemeleri öne çıkarsa da ben bu merkezlerde bu ciddiyetin anlaşılmayacağını düşünüyorum. Buradan farkındalık yaratmak üzere sizlere seslenmek istiyorum. Lütfen gittiğiniz kuaförlerde tıraş makinesinin kişiye özel tek kullanımlık olmasını isteyin. Tarakların tek kullanımlık olmasını isteyin. Havluların yıkanabilir değil, tek kullanımlık olmasını isteyin. Sizden tek ricam bu. Yoksa daha önce olduğu gibi yine sağlığınızı hiçe sayarlar. İşte bu yüzden bu güzellik merkezlerinin hekim kontrolünde olması için yıllarca savaş verdik. Bugüne kadar gösterdiğiniz sabrın sonucunda elde ettiğimiz kazanımları yine koruyacak olanlar sizlersiniz. Size kullanılan malzemelerin tek kullanımlık olmasına lütfen özen gösterin.